Skorer T V'den herkese mutlu haftalar diliyorum sevgili izleyenler. Dün akşam oynanan Adana Demirspor Fenerbahçe karşılaşmasının ardından Uzay Gökerman'la birlikteyiz. Hoş geldin Uzay abi.
Selam Nergis, iyi haftalar.
Teşekkür ediyorum. Nasılsın, iyi misin?
E, haftaya başladık. E, hafta sonu Fenerbahçe'nin e, maçı ve diğer özellikle Avrupa'daki liglerdeki maçlar çok heyecanlıydı. İzledik.
Hı hı.
E, şimdi önümüzdeki Avrupa e, Kupası maçına e, bakacağız.
Hı hı.
Haftaya da e, sezonu da açmış olduk. Böylelikle bir heyecan geldi hayatımıza tekrardan.
Evet, evet, aynen.
Okullar, okullar açılıyor gibi sezonun açılmasıyla birlikte bize de yeni meşgaleler çıkıyor. <clears throat>
Aynen öyle. Ee, açıkçası Süper Lig'in ilk haftasının karşılaşmaları da e, çok heyecanlıydı. Tabii bu akşam e, bitecek Galatasaray ve Trabzon'da Avrupa Kupaları çıktığı için pazartesi günü oynuyorlar. Onları da bir göreceğiz ama şimdiye kadar oynanan karşılaşmalar çok heyecanlıydı. Ee, benim şu anda gerçekten favorim e, Adana Demirspor ve Fenerbahçe karşılaşması oldu. Çok heyecanlandım. Ee, sen neler söylersin? Nasıl başladı Fenerbahçe?
Evet, Adana Demirspor aslında e, lige yeni çıkan ama sansasyonel transferlerle e, bakıldığında yani ilk böyle ilk maçın e, oynanması açısından çok handikaplı bir e, takım. E, Fenerbahçe için de hani şu ölçü olur mu, bu ölçü olur mu e, gibi o kıyaslamaların içerisinde gerçekten e, iyi bir e, sınav niteliği taşıyabilecek bir karşılaşmaydı e, Adana Demirspor. Adana Demirspor iyi bir e, takım. E, özellikle ben şöyle söyleyeyim, e, Balotelli e, kalitesini her anlamda sahaya e, yansıtan, gösteren bir e, oyuncuydu. E, Samet Hoca neden altmışıncı altmış ikinci dakikada oyundan aldı e, bilmiyorum. E, onun bir bildiği vardır ama Balotelli e, tipindeki oyuncular ki zaten hani onun tüm kariyerini e, biliyoruz ne kadar sorumlu olduğunu, onu iyi yönetebilmeyi e, bilmek e, gerekiyor.
Hı hı.
E, bu zaten teknik direktörlüğün ana e, belirleyici çizgilerinden, e, unsurlarından bir tanesi. O futbolcuyu yönetebilme konusu. Hele yıldız futbolcu. E, Fenerbahçe açısından e, sezon öncesindeki o ilk programımızda e, birazcık konuşmuştuk ama şimdi Fenerbahçe e, için e, yepyeni bir dönem başlanıyor, başlıyor.
Hı hı.
Yani bu yepyeni dönem aslında sadece teknik direktörün değişmesiyle ilgili değil. Fenerbahçe e, yepyeni bir taktik kurguyla sahaya çıkıyor. Cuma günkü programımızda konuşmuştuk. Fenerbahçe'de geçmiş dönemlerde bu şekilde teknik, taktik kurgu değişikliği olup ve bunun da özellikle Fenerbahçe'nin bütün yıl yani o dö- bir dönemine e, etki eden bir e, değişikliklerini konuşmuştuk. Neydi bunlar? Mesela Brezilyalı Pereira'nın e, oynattığı o ön liberolu sistem ki aslında dünya ölçeğinde o ön liberoyu ilk defa e, oralarda e, tanıdık. Hala e, bugün işte Fenerbahçe'nin merkezindeki o altı ve sekiz numaranın da e, orta saha mı yoksa ön libero e, özelliği mi e, taşıdığını hep tartışıyoruz. Yani e, Gustavo'nun e, altı numara, işte Zajc'ın biraz daha sekiz numara e, oynadığı veya alternatiflerini e, konuşuyoruz. Oraları e, bundan işte otuz sene öncelerinde e, oluşturulmuş, yerleşmiş e, plan planlamalar. Daha sonradan e, Daum, Fenerbahçe'nin özellikle iki bin yıllarında o seri şampiyonlukların geldiği sezonda işte Alex'i dört dört bir bir e, dizilimiyle oynattığı bir e, dönem vardı. E, Fenerbahçe o dönemlerde gerçekten çok başarılı e, sonuçlar da aldı. Peşinden e, işte iki bin on birden sonra Aykut Hoca'nın e, yerleştirmeye çalıştığı e, dört üç üç sistemi, iki tane kupa alındı o dört üç üç sistemiyle.
Hı hı.
Ersun Yanal e, Nisan ayında şampiyonluk e, kazandı. Bunlar hep belirleyici e, taktikler oldu. Şu an Pereira'nın e, Fenerbahçe'ye yerleştirmeye çalıştığı e, taktik e, üç dört üç e, dizilimi. Ama bu sadece bir e, şablon, e, sahaya çıkma, futbolcuların yerleşimiyle e, ilgili. Asla ve asla o futbolcunun ve takımın oyun içerisindeki kurgusunu belirleyen bir e, şey değil. Yani üç kişi orada sadece e, e, duruyor, dördü önde duruyor. Bunlar hiç hareket etmiyor diye e, bir şey yok. E, bunu Avrupa Şampiyonası'nda özellikle İngiltere'nin e, işte Southgate'in e, oynattığı İngiltere'nin e, maçlarında izledik.
Hı hı.
E, Premier Lig'de hafta e, sonu özellikle Chelsea e, buna yakın, e, hatta buna yakın demeyelim. Geçen sene Chelsea bununla e, büyük sansasyon yarattı. E, kupalar kazandı e, diyebiliriz. E, Fenerbahçe'de de e, bu e, yeni e, diziliş, yeni kadro hem oyuncular anlamında hem biz spor yorumcuları anlamında, e, taraftarların e, beklentileri e, anlamında yepyeni bir e, sayfa açtı. E, Fenerbahçe dün e, maçı e, kazanamamış olsaydı, eskaza kazanamamış e, olsaydı bunun üzerine çok yorum yapılacaktı ki karşılaşma sırasında da e, bir takım o sosyal medyada veya yorumcuların arasında çok ünlü yorumcuların hemen işte Pereira'nın bu e, dizilişten e, çıkıp işte bir Fenerbahçe'nin oyuncularının bildiği dizilişe geçmesiyle ilgili bir takım yorumlar e, başladı.
Hı hı.
Ben bunlara e, Cuma günü de söylemiştim, katılmıyorum. E, bu Fenerbahçe'nin yepyeni e, işte taktik ka- ka- e, dizilişini ve oyun planını e, açıkçası e, beni heyecanlandırdığını ve e, belli bir süre bunun e, nereye varacağıyla ilgili şu anki kadro e, bunu oynayamıyor e, bilir ama biliyoruz ki Fenerbahçe'nin kadrosuna e, katılmış, bugün sakat olan, yani dünkü karşılaşmada oynayamamış bazı e, oyuncular ve e, ekleneceğini tahmin ettiğimiz e, oyuncularla e, birlikte e, buralardan Fenerbahçe'nin güzel şeyler, kalıcı şeyler e, üretebileceğiyle e, ilgili ben dünkü karşılaşmada kendime e, bir takım ilham verici yerler e, aldığımı söyleyebilirim.
Hı hı. Ee, peki gecenin kahramanı Mesut Özil için neler söylersin? Ee, şimdi tabii e, Mesut'la alakalı çok konuşuyorduk çünkü işte acaba eski performansını yakalayabilecek mi? İşte eksikleri var. İdmanlara çıkmamıştı, şimdi geldi, her şey yeniden başladı tekrar vesaire. Tabii herkes e, Mesut Özil'in performansını çok merak ediyordu. Başlangıç için neler söylersin?
Şimdi e, bugün Fenerbahçe e, Milliyet Skorer'deki yazımın başlığında da e, Fenerbahçe'de bir lider e, vasfına e, ihtiyaç var. Yani geçen sene en temel e, özellik o liderlik vasfının e, Samandıra'da bir paylaşılmaya e, çalışılması. Peşinden saha içerisinde bir takım oyuncular arasında hani bunun e, gruplandırılmaya e, çalışılması o bir karışıklık e, yarattı. E, sahaya çıkan o on birin içerisinde bir futbolcunun öyle ya da böyle lider olması e, gerekiyor. E, yani buna şu an en yakın oyuncu tabii ki Mesut Özil. E, Mesut e, oyunu çözmesi, takımı saha içerisinde sakinleştirmesi, e, kazanacak o aksiyonu e, sahaya e, sürecek hamleyi yap- yapması, bunlar e, aslında Mesut'tan böyle tip e, takımlardaki e, bazı oyunculardan beklenilen e, özellikler. Fenerbahçe'de bence bunu yapabilecek iki tane potansiyel oyuncu var. Bir tanesi Mesut, ikincisi de İrfan Can. E, dün ikisi de e, sahada o e, sonuç alıcı aksiyonun kahramanlarıydı.
Hı hı.
E, gol sevinçlerini de e, birlikte e, yaşadılar.
Evet.
E, Fenerbahçe'de e, böyle bir özelliğe ihtiyaç var. Mesut'un gol atarak e, başlaması e, önemli. E, şunu da söyleyelim. Fenerbahçe çok kırılgan bir takım. Yani e, işte sekiz sezondur şampiyon olamamak e, önemli bir e, o kırılganlığa e, besleyen bir e, unsur.
Hı hı.
E, geçen sene yaşanan bir travma var. Önceki senelerde de yaşanan bir takım e, travmalar var. Bu futbolcuları o liderlik alma ve sorumluluk alma konusunda biraz bir çekince e, yaratıyor. Yani şöyle bir e, herkes bir böyle geriden e, izliyor.
Hı hı.
Aman benim elimin e, benim üzerime yıkılmasın, bu sorumluluk bende kalmasın e, şeyi var.
Hı hı.
E, ama e, dönem öyle dönemler gelir ki e, o kahramanlık, o liderlik sizin üzerinize artık e, gelir. Yani siz onu artık taşımak zorunda e, kalırsınız.
Hı hı.
Mesut böyle bir başlangıç yaptı. E, umuyorum ki hani buradan e, hem İrfan Can'la e, birlikte o liderlik vasfıyla e, birlikte e, önümüzdeki karşılaşmalarda bunun devamını izleyebiliriz.
Evet, inşallah. Biz de tabii ki, e, Mesut Özil'i izlemek istiyoruz. Eski performansı olması da ona yakın en azından, ya da bilemeyiz yani hayatta ne mucizeler var.
Ama dün gecenin e, sadece Mesut değil bir kahramanı daha var. Onu konuşacak mıyız?
Kim?
Altay Bayındır.
Ya.
Yani e, yani yedi tane e, çok önemli gol vuruşunu e, kurtardı.
Hı hı.
E, Altay Bayındır e, yani iki sezondur e, şöyle şunu e, gösteriyor e, bize. E, çok iyi kaleci olduğunu artık biz e, Altay Bayındır'ın çok iyi kaleci olduğunu biliyoruz. Dünkü karşılaşmada kurtardığı birbirinden farklı nitelikteki e, şutlar, şutlar bunu o seviyede e, gösteriyor. Ama Fenerbahçe'nin e, Altay'ın e, kendisini bu kadar ispat etmesine, Fenerbahçe'nin diğer oyuncu arkadaşlarının, takım arkadaşlarının Altay'ın her maçta e, bunu göstermesine e, olanak vermemesi gerekiyor.
Hı hı.
E, yani biz biliyoruz, orada kalsın. E, bir karşılaşma sırasında bir tane iki tane olabilir ama yedi tane e, pozisyon tabii ki çok e, altı çizilmesi gereken, dikkat çekici bir konu. E, buralara dikkat etmek gerekiyor. Altay Bayındır'ı e, konuşmadan olmaz. Yani dünkü karşılaşma Fenerbahçe kazanmışsa, yani evet Mesut Özil'in attığı gol, İrfan Can'ın, daha öncesinde hatta Serdar Dursun'un e, sanki çalışılmış bir e, gol organizasyonu gibi e, gözüküyor Fenerbahçe'nin attığı gol.
Hı hı.
Evet, bunları bir kenara koyalım ama e, Altay Bayındır herhalde e, top listede duruyor Fenerbahçe adına.
Hı hı. Peki, e, şimdi son olarak şunu sormak istiyorum. E, başlangıç için neler düşünüyorsun? Umutlu musun? E, yine Pereira için tabii ki, e, hani sabırlı olmak gerekiyor. Yeni bir sistem ama umutlu bir sistem mi? En azından onu sorayım. Yani oyunu beğendin mi?
Ee, yani girişte de söyledim aslında Fenerbahçe'nin üzerine yapışan bir şey var. Yani altmış senedir işte Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklarla başlayan bir dizi vardır. Yani bir grup Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklarla bu konulara buradan girer. Bir başka grupta, onlar da Fenerbahçe tarafından da bu Fenerbahçe'den hiçbir şey olmaz. Bu Fenerbahçe'nin işte teknik direktörü onuncu haftada gitmelidir, gönderilmelidir. Bu teknik ve taktik e, asla Fenerbahçe'de çalışmaz e, diyen e, grup vardır. İkisi de e, iki yorum da bana göre niteliksiz e, yorumlar. Yani futbol yorumculuğunun içerisinde olmaması e, gereken e, yorumlar. Bir tanesinin hedefini, amacını biliyoruz ilk söylediğimin. İkincisi de işte bak ben demiştim ne kadar haklı çıktım e, unsur var. Bunlar aslında e, bu dönemin e, goygoyu içerisinde e, çok iyi P R e, yapabiliyor. O kişinin şeyini çok e, yukarıya çıkartabiliyor ama bence futbol ve spor yorumculuğu artık buralarda kalmamalı. Daha farklı olmalı. E, bir kere şunu söyleyeyim. Saha içerisindeki e, organizasyonlardan teknik direktörler ne kadar e, sorumluysa biz e, spor yorumcuları, futbol yorumcuları da e, futbol kamuoyunu yönlendirme, e, onu e, hazırlama, e, sahada olan biteni anlatma e, konusunda da bize düşen bir takım sorumluluklar e, var. Bu e, bütün e, hepsini, yani futbol dünyamızı, futbol kamuoyumuzu komple ilgilendiren bir e, durum. Bizim futbol e, anlayışımız, futbol yorumlama anlayışımız e, kenardan böyle işte izlemek ve ahkam kesmek üzerine e, oluyor ve bu e, bizim futbolu izleyen taraftar dediğimiz e, kitlenin de e, yani söyleyeceğimi mazur görsün e, insanlar. Bunu bir e, asla bir e, işte büyüklük olarak e, söylemiyorum ama bir yön gösterme, bunu e, ifade etme, öğretici olma, ilham e, verme anlamında e, çok fazla de- değer e, taşımıyor. E, bizler e, ne kadar bunu anlamaya yönelik, bunu geliştirmeye e, yönelik teknik direktörle, sahadaki oyuncu grubuyla birlikte, bunun empatisiyle birlikte bunu ne kadar e, işte yapmayı becerebilirsek, e, kümülatif anlamda, total anlamda futbol dünyamızı ben geliştireceğimizi e, düşünüyorum. Bu başlangıç, Fenerbahçe'nin bu başlangıcı benim için ilham ve e, ilham verici ve heyecan e, verici. Ben e, dünyadaki trendlere de e, baktığım e, zaman futbolun bu dinamiklik içerisinde oynandığını görüyorum. Yani üçlü e, Fener, e, gerideki o üçlü diziliş, ön taraftaki o dört, e, ilerideki e, üç oyuncunun e, dinamik bir oyunla e, futbolu güzelleştirdiğini de e, düşünüyorum. Bunu uygulayan, doğru uygulayan e, takımlar başarılı e, oluyorlar. Bunun için tabii ki e, sahadaki oyuncu grubunun da buna e, uygun olması veya buna inanması e, önemli. E, ben e, o yüzden iyi bir başlangıç e, olduğunu e, düşünüyorum. E, bu olmaz diyebilmek için de yani ligin on beşinci, on altıncı hatta yirminci haftalarını e, görmek e, gerekiyor. Bunun için de taktik kurgu, sadece taktik kurgu değil, çevresel bütün unsurları bir arada değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Kısacası sabırlı olmak lazım.
Sabırlı olmak gerekiyor, evet.
Evet, aynen öyle. Peşin hükümlü olmamak lazım. Ee, bakalım daha ilk hafta zaten.
Peki.
İlk hafta daha e, önümüzde bir Avrupa Kupası maçı var Fenerbahçe.
Evet.
Onu geçmesi e, ben özellikle istiyorum.
Evet.
Çünkü e, Avrupa, e, yani bir takım ne kadar fazla maç yaparsa sezon içerisinde o oyuncu grubunun az önce saymaya çalıştığımız e, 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 beklentileri ve sahada gerçekleştireceği e, şeyleri maç yaparak e, kazanıyor.
Hı.
O meleke, o alışkanlıklar, o ezberler maç yaparak e, kazanılıyor. Bunun için e, ne kadar Avrupa Kupası maçı e, oynanırsa, ne kadar işte Türkiye Ligi e, maçında başarılı olunursa, kupa ma- maçları oynanırsa e, ben e, faydalı olacağını e, düşünüyorum. Dünyadaki bütün başarılı e, örnekler çok maç yapmış takımlarla e, ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani otuz sekiz tane maç yaparak sezonu tamamlayıp e, ve bütün e, sezon içerisinde çok başarılı olmuş takım örneği Avrupa'da e, yok şu an.
Hı hı.
İngiltere'de ve benzer e, takımlar altmış yetmişli maçları zorluyorlar. Futbolcular yine böyle işte otuz sekiz maç değil, ellinin üzerindeki maç e, performansını zorluyorlar.
Hı hı. Artık e, bakalım göreceğiz. Önümüzdeki hafta dediğin gibi bol bol bir maç oynasınlar. Şöyle sistem bir otursun, biz de değişik bir şey izleyelim. Açıkçası bizler de ona açız yani.
Zihin açıcı şeyler izleyelim sahada.
Aynen öyle. Peki sevgili Uzay abi, çok teşekkür ediyorum yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Uzay Gökerman'la programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.